Sevgili gençler merhaba. 13 numaralı temrindeyiz. 13 numaralı temrinde buton sayımızı arttırdık. 3 adet butonumuz var. Ve bu 3 adet butonla her bir butonla farklı bir animasyon yaptıracağız. Farklı bir iş yaptıracağız. 3 adet de lamba lazım bize. Dolayısıyla şu kısımdaki şu lambaları çizmemize gerek yok. 2, 3 ve 4 numaralı bacaktaki lambalar bize yeterli. Bu sebepten dolayı şu tanımlamaları ben iptal ediyorum. Yani programda yazmayacağım. Şu satırları ve şu satırları. Çünkü animasyonda sadece 3 tane led çalışacak. Onun için gerek yok. Yazmaya gerek yok. Aşağıya bir not aldım ben. İşte ilk butona basınca birinci led yanacak. İkinci butona basınca 2 led birden yanacak. Üçüncü butona basınca da 3 led birden yanacak arkadaşlar. Animasyonun çalışma mantığı bu. Yani butonlar sıralı. İlk butona bastığımızda yani 11 numaralı buton, bacağa bağlı buton. Bu butona basınca ilk led yanacak. Bu butona basınca 2 led yanacak. Bu butona basınca da 3 led birden yanacak arkadaşlar. İstediğimiz program bu. Gelelim program kısmına. Integer komutumuz var artık yine. İşte 11 numaralı bacağı buton 1, 12 numaralı bacağı buton 2, 13 numaralı bacağı buton 3 ismini verdik. Daha sonra 2 numaralı bacağı led 1, 3 numaralı bacağı led 2, 4 numaralı bacağı da led 3 ismini verdik. Tabi bu butonların bir önceki temrinde bir buton vardı, bir buton durumu vardı. Butonların durumunu kontrol etmek için 3 tane buton olduğu için 3 tane buton durumu olacak. Bu buton durumları için de şöyle bir şey yapıyoruz. BD1, BD2, BD3, yani buton durumu 1, buton durumu 2, buton durumu 3 şeklinde değişken tanımlıyoruz. Setup kısmına gelelim. Setup kısmında tabii ki bacakları tanımlamamız gerekiyor. İşte birinci buton giriş, ikinci buton giriş ve üçüncü buton giriş olarak tanımlansın diyoruz. Birinci led, ikinci led ve üçüncü led de yine çıkış olarak tanımlansın.
diyoruz. Loop kısmına gelelim. Yani programın ana kısmı burası. Ayarların yapıldığı kısım burasıydı. Ana kısım burası, yani ana kısım çalışacak, sürekli çalışacak kısım burası arkadaşlar. Bakalım. Buton 1'i dijital olarak oku. Buton 1'in durumunu dijital olarak oku ve bu BD1'e at. Buton 2'nin durumunu, yani şu butonun durumunu, bu buton durumunu oku, dijital olarak oku ve BD2'ye at. Buton 3'ün durumunu dijital olarak oku ve BD3'e at diyoruz. Karşılaştırma kısmına geliyoruz. Eğer BD1, yani buton 1'i kontrol eden kısım BD1 high ise, yani ilk butona basıldı ise LED 1'e high gönder. Yani LED 1'i yak. Dijital write, dijital olarak sinyal gönderiyordu. LED 1'i yak. Değilse, else'den sonra if tekrar kullanılabiliyor. Değilse eğer BD2 high ise, yani ikinci butona basıldıysa LED 1'i yak, LED 2'yi yak. Aşağıya geliyorum. Değilse eğer BD3 high ise, yani üçüncü butona basıldıysa LED 1'i yak, LED 2'yi yak, LED 3'ü yak. En sonunda da değilse, yani hiçbir butona basılmadıysa LED 1'i söndür, LED 2'yi söndür, LED 3'ü söndür şeklinde tamamlıyoruz programımızı. Şu parantez, şu parantezin karşılığı, şu parantez de ana dizinimizin, yani pardon, ana döngümüzün, ana dizinimizin parantezi, loop'un parantezi. İki tane parantezin sebebi bu. Burada bir ufak ayrıntı var. Eğer if'ten sonra gelecek, yapılacak iş tek satırsa parantez açmaya gerek yok arkadaşlar. Ama buradaki gibi if'ten sonra yapılacak iş çift satırsa, çift satır ve daha fazlasıysa parantez açıp kapatmamız gerekiyor. Tekrar söylüyorum. If'ten sonra gelen yapılacak iş tek satırsa, ilk if'ten sonra gelen tek satır, tek satırsa parantez açıp kapatmaya gerek yok. Ama if'ten sonra gelen ve yapılacak iş İki satır ve daha fazlasıysa parantez açıp kapatmak gerekiyor arkadaşlar. Burada da if'ten sonra gelen yapılacak iş 3 satır olduğu için parantez açıp kapatmamız gerekiyor. Aynı mantık else'de de geçerli. Eğer else'den sonra yapılacak iş tek satırsa, tek satır olsaydı parantez açıp kapatmaya gerek yoktu. Ama burada 3 satır olduğu için else'den sonra yine parantez aç, parantez kapa yapmak zorundayız arkadaşlar. Ufak bir ayrıntı ama dikkat edilmesi gereken bir ayrıntı. Bu parantezleri yanlış koyarsanız programınız yanlış çalışır. Gelelim çizimimize. Hemen artık seri bir şekilde malzemelerimi alıyorum. Ve çizimimize geçiyorum. Programda 3 tane led olduğu için diğerlerini almıyorum. Ground'u terminal moddan alıyorduk. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Alt kısım tamam. Üst kısma geçelim. Malzeme kutuma döndüm. Butonu çevirdim. 3 tane butonum. 3 tane 10K'lık direncim. Bir adet şasem. Ufak da olsa bir tel atmamız lazım arkadaşlar. Malzemeyi yolun üstüne getirmek bağlamıyordu biliyorsunuz. Burada bir de power'ım var. 11.
12 ve 13 numaralı bacaklar buton ve direncin orta uçlarına bağlanıyor. Üst kısımda tamam. Alt kısımda bir şey unuttuk. Dirençlerin değerini değiştirmedik. Evet. Kaydedebiliriz. 13. temrinimiz kaydettik. Evet, devremiz tamam. Hemen yazma işine, programı yazma kısmına geçebiliriz. Integer'lar üst kısımda olacak. Integer buton 1 eşittir 11. 11 numaralı bacağa buton ismini ver. Buton 1. 12 numaralı bacağa buton 2 ismini ver. 13 numaralı bacağa buton 3 ismini ver. 2 numaralı bacağa led 1 ismini ver. 3 numaralı bacağa led 2 ismini ver. 4 numaralı bacağa led 3 ismini ver dedik. BD1 değişkenini tanımla. BD2 değişkenini tanımla. BD3 değişkenini tanımla dedik. Gelelim setup kısmına. Pin mode buton 1 input, yani buton 1 giriş. Burayı tekrar yazmayacağım. Kopyala yapıştır yapacağım. Kopyaladım. Yapıştırdım. Bir tane daha var. Yapıştırdım.
Buton 2 input, buton 3 input arkadaşlar. Aşağıya geldim. Yine pin mode. Nereden yazıyorum? Temrinimden yazıyorum arkadaşlar. LED 1 output olarak yönlendirildi. LED 1'im çıkış. Hemen bunu da kopyalıyorum. Yapıştır. LED 2'm çıkış. LED 3'üm çıkış olarak yönlendirildi. Bu kısımda tamam. Loop döngüsüne geliyorum. Düzenleyelim. CTRL T. Loop kısmına geldik. BD1 eşittir buton 1'i dijital olarak oku, BD1'e at. Yine kopyalıyorum. Yapıştırdım. İki tane. Burada dikkat edeceğiniz önemli nokta şu. Genelde gençlerin ve bizim çok yaptığımız hatalardan bir tanesi. Kopyaladıktan sonra rakamları, değerleri değiştirmeyi unutuyoruz. Dolayısıyla animasyon yanlış çalışıyor. Burada BD2'ye buton 2 olacak. Yani buton 2'yi oku, BD2'ye at. Buton 3'ü oku, BD3'e at. Aşağıya geldim. If'leri yazacağım. If eğer BD1 high ise digital write LED 1'i yak. Geçen temrinde de söylemiştim. Daha önceki temrinlerde de söylemiştim. If bir fonksiyondur. Kendisinin altında gelen komut kümelerini çalıştırır. Dolayısıyla if'lerin sonuna noktalı virgül konmaz. Komutların sonunda noktalı virgül olur. If'in sonunda noktalı virgül olmaz. Else if BD2'ye basılmış ise, burada artık süslü parantez koyacağım çünkü birden fazla satır çalıştıracağımız için. Digital write LED 1'i yak. Burayı tekrar kopyalıyorum. Aynı zamanda LED 2'yi de yak. Kısmını da tamam. İkinci else if de tamam. Şimdi şuradayız. Else if BD3 üçüncü butona basıldıysa az önce kopyalamıştım. Aynısı yapıştırıyorum. Kopyalanan hafızada olduğu için. LED 1'i yak, LED 2'yi yak, LED 3'ü yak arkadaşlar. Burası da tamam. Değilse, yani hiçbir butona basılmamış ise diyorum. Açtım parantezi. Digital write LED 1 low. Şurası virgül olacak. Burayı tekrar kopyalıyorum. Yapıştır. Veya sağ tuş yapıştır. Hiçbir butona basılmadıysa LED 1'i söndür, LED 2'yi söndür ve LED 3'ü söndür diyorum. Altta iki tane süslü parantezim var. Düzelt diyorum. Ve şu anda programım hazır. Dosya, farklı kaydet, masaüstü temrin 13 diye kaydediyorum. Masaüstüne kaydettim. Makine kodunu oluşturmam gerekecek. Taslaktan binary çıkar dedim.
Evet, şu anda derleme tamam. Mesela az önce yaptığımız hatayı, noktalı virgül hatasını özellikle tekrar yazalım. Bakalım yapacak mı? Taslak binary çıkar. Evet. Şu anda hata verdi arkadaşlar. Noktalı virgülden önce parantez hatası var diyor. Bu satırda o zaman arayacağız. Bir hata arayacağız. Evet. Parantezden önce, pardon, noktalı virgülden önce parantez hatası demiş. Parantez kapatmada bir hata veriyor. Arama satırımız burası. Hatayı bulduk. Değiştirdik, tekrar düzelttik. Taslak binary çıkar diyorum. Şu anda derlemeyi tamamladı. Hata yok. Bakalım gelmiş. Hemen Arduino'muza yükleyelim. Çift tıkladık. Program file. Masaüstü 13 standart. Başlatalım, enerji verelim. Şu anda enerji var devremde. Sıradan buton 1'e basıyorum. Evet, bakın buton 1'e bastım. Bastığım sürece LED 1'i yaktı arkadaşlar. Buton 2'ye basalım. Evet. Buton 2'de de LED 1 ve LED 2'yi yaktı. Bastığım sürece. Buton 3'te de LED 1, LED 2 ve LED 3'ü yaktı arkadaşlar. 2'ye tekrar dönüyorum. Yani 1'e bastığım zaman bir tane LED, 2'ye bastığım zaman 2 tane LED, 3'e bastığım zaman 3 tane LED'i devrem yakıyor arkadaşlar. Butondan elimi çektiğim zaman söndürüyor. Neden? Çünkü burada hiçbir butona basılmadığı durumda LED'ler sönsün demiş. Tekrar çalıştıralım. 1, 2 ve 3 arkadaşlar. Evet. Bu şekilde önümüzdeki temrin görüşürüz.